Ay çok zor bir durum bu. Yani çetrefilli bir durum. Hani of, sanki böyle içinden çıkılmayacakmış gibi. Kadın da zor bir kadın. Ama kadını da anlamak lazım yani. Kolay bir şey değil. Onun da yaşadığı kolay değil. Baksanıza yani. Neyse onları dinledikten sonra anlayacağız her şeyi. Açık açık anlatacaklardır illaki. Ah, Ceren'in yanına gidiyorum. Görüşürüz. Otur Ceren, otur, otur.
Konuştunuz mu?
Konuştuk. Konuştuk da vallahi çok açıkçası çok hararetli bir konuşma geçti aramızda diyebilirim. Normalde çok yaşanmayan şeyler yani bizim programımız, gerçi bizim programımızda ne zaman ne yaşanacağı hiç belli olmuyor. Yaşanmayan şeyler yaşandı. Babanla konuştuk. Senin baban bir hekim, doktor.
Ya doktor.
Evet. Nöbetteymiş dün gece, uyuyormuş.
Hı hı.
Babam buraya geliyor.
Tamam.
Ceren ama yalnız gelmiyor.
Hı hı. Kim ne gelecek?
Baban evlenmiş.
Hı hı. Evlenmiş mi? Hayat devam etmiş yani onun için.
Ceren kim? Ceren kim Mehmet? Ceren o ne? Küçücük bir çocuk fotoğrafı. Ceren kim Mehmet? Alo. Bir cevap verecek misin?
Ceren. Ceren hani sen bana şart koştun ya. Nazlı. İşte o Nazlı'nın kızı.
Sen ne diyorsun ya? Anlamadım. Ne demek Nazlı'nın kızı?
Basmaya ne diyorsun değil yani.
Nazlı'nın kızı derken...
Bugüne kadar ben sana söylemedim ama şimdi söylemeye çalışıyorum.
Nazlı'nın kızı diyorsun ya. Ne demek Nazlı'nın kızı? Nazlı'nın kızı ne demek? Yani kimin kızı? Sadece Nazlı'nın mı kızı?
Nazlı ve benim kızım.
Senin bir çocuğun mu vardı?
Evet Aylin.
Pes.
Evet.
Pes. Tanrım pes. İnanamıyorum sana.
Hep bana suç atıyorsun, hep bana suç atıyorsun. Biraz da sen de kabullen artık ya.
Neyi?
Ya beni cezaevinde yaşatıyorsun. Resmen dört duvar arasında sıkıştırmışsın beni.
Bana bak. Sen önce o sesini bir kıs bakalım.
Ya kızsam ne olur, kısmasam ne olur?
Sen neyle karşılaştığımızın farkında mısın ya?
Aylin Allah aşkına ya, yeter ya.
Sen sanki söyledin de ben kabul mü etmedim ya Mehmet?
Her gün, her gün, her gün baskı, her gün sahiplenme, her gün baskı. Bak sonucu nereye getirdi?
Ne oldu?
Ben istiyor muydum?
Pardon ya, sen beni aldattın.
Sen beni sadece aldatmadın. Utanmadan bir de gittin resmi bir ikinci nikah kıydın Mehmet ya. Ne yapacağız biz şimdi? Mehmet ne yapacağız biz şimdi söyle. Bırak şimdi, bırak bizi bırak. Biz şimdi ne yapacağız? Ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne mi yapacağım? Ne mi yapacağım?
Ya ne yapacaksın?
Ben onların izini bulmak için neler yaptım. Ama sen bunun farkında değildin. Zaten bilemezsin.
Nasıl olacağım bilmediğim bir şey.
Bilemezsin. Aradım bulamadım. Bulamadım. Ne yaptıysam bulamadım. Ama kız bak kurban olayım çıkmış babasını arıyor. Ne yapayım ben bu saatten sonra bu kızın dışarı mı atayım?
Ama ağlamayalım değil mi? Ağlamayacağız. Ha?
Yok.
Ağlamayacağız.
Heyecanlandım biraz.
Heyecanlandın evet. Dur bir sakin ol ya.
Evet. <laughs> Of.
Sakin ol kızım. Ha?
Evet, evet.
Sakin ol, sakin ol.
Hı hı.
Şöyle babanla da hanımefendiyle de eşiyle de bayağı hararetli bir konuşma geçti. Hanımefendi anneni biliyor.
Hı hı.
Ama senden haberdar değilmiş. Biraz onun bir münakaşası oldu aralarında.
Hı hı. Eyvah, eyvah.
Hiç eyvah deme, hiç eyvah deme. Baban da seni biliyor.
Hı hı. Tahmin etmiştim zaten bildiğini.
Evet, tabii ki biliyor yani ki zaten 3 yaşına kadar falan sizinle birlikteymiş.
Hı hı.
Sen hatırlamıyorsun.
Yok, hatırlamıyorum.
Sen hatırlamıyorsun.
Hı hı.
Annen de doğal olarak hiçbir şey anlatmamış sana.
Hı hı.
Baban zaten bunu inkar etmedi.
Hı hı. Ama yalan söylemiş yani eşine. Öyle mi?
Senden söz etmemiş.
Ah.
Gelecekler ama bak sakin ol, hazırlıklı ol bir şeylere de.
Hı hı. Hı hı.
Kolay bir şey değil.
Evet.
Doğru söylüyorsun yani hani babanı hiç görmemişsin, tanımamışsın. İlk defa karşılaşacaksın.
Hı hı. Yani hazırlıklıyım aslında ama hani bizim için hayat çok önceden durduğu için hani bilmiyorum, ben tahmin etmemiştim açıkçası. Daha böyle farklı bir hikaye bekliyordum.
Nasıl bir hikaye bekliyorsun?
Bilmiyorum. Yani belki unutamamıştır annemi, ne bileyim evlenmemiştir. Belki onun da hayatı durmuştur. Belki bilmiyorum hani ulaşamamıştır bize. O da hayatı küsmüştür. Yani benim annem çok zorluklarla beni büyüttü. Ne bileyim daha önceden karşılaşsaydık belki hani yani haberi olsaydı belki annem ölmezdi.
Allah rahmet eylesin, annen kanserden.
Ya evet, kanserden öldü ama yani neden kanser oldu? Yani o hayatın yükünü taşımak ona ağır geldi bence. Belki üzüntüden, stresten yaşadıklarımız gerçekten çok korkunçtu. Ama güçlüydü, ne bileyim güler yüzlüydü, hep pozitif biriydi. Böyle kıvır kıvır saçları vardı mesela. Ben 16 yaşındaydım kanser olduğunu öğrendiğimde. Dedemlere taşındığımızda beraber yattık annemle hep. Bir gün sabah uyandığımda yastıkta annemin saçlarını gördüm böyle. Tomak tomak. Zannettim ki kendi saçlarım dökülüyor. <laughs> Yani baktım dedim herhalde bir şey oldu. Sonra hastaneye gitmek istedim. Anne dedim saçlarım çok dökülüyor hani yani bir şey var herhalde. Tedavi olayım, bir şey yapayım. O gün söyledi bana işte. Yani doktora gitmek istediğimi çok ısrar ettim çünkü. O gün dedi bana evet ben tedavi görüyorum diye. Yani ben inanmadım. Yani çocuğum çünkü. Yani inanmak istemedim belki de, bilmiyorum. Biz anneannemle dedemle birlikte yaşarken ne bileyim hani güzeldi her şey. Ya onlar benim her şeyimdi. Dedem babamdı yani. Ama işte annem hastalandıktan sonra dedemlerle bir süre beraberdik. Ben hani onlara elimden geldiğince yardımcı oluyordum. Annem hastanedeydi biliyordum. Artık son zamanları hani yani onlarsız hiçbir şey yapamıyordum açıkçası. Eve gidiyorsunuz. Anne yok hastanede. Anneanne dede yaşlı. Böyle güler yüzle beni karşılamak istiyorlardı hep. İşte annem son zamanlarında artık iyice kötüleşmeye başlamıştı. Bir ay arayla ikisini birden kaybettim. Annem hastanedeyken ben onları yalnız başıma gömdüm.
Sonra her şey bitti. Çok yalnız başıma kaldım, tek başıma kaldım.
Hiç kolay değil Ceren, hiç kolay değil.
Yani kafamı yastığa koyduğumda düşünüyordum hani gerçekten ben bunu hak ettim mi? Ya da annem bunu hak etti mi? Yani o kadar çok ağladım ki artık böyle yok hani hiçbir şey hissedemiyorum gibi hiçbir şeye. Yani herhangi bir şeye. Hani birine sevgi duymak sanki çok seversem yine kaybedecekmişim gibi. Yani birini sevmekten korkuyorum artık. Yani yoruldum yani. Ağlamaktan yoruldum. Güçlü durmaya çalışmaktan yoruldum. Yoruldum. Ayşegül abla yoruldum.
Gençsin daha yavrum. Çok gençsin.
Şimdi hele o kadar zor ki anneannemle dedemden kalan evde tek başıma yaşıyorum. Evde hiçbir ses yok. Ne bileyim onların nefesi yok. Annem yok. Babam hayatına devam etmiş belli ki. Evet, okumuş, doktor olmuş. Ya ben bulduğum herhangi bir işte çalıştım işte. Bazen kuaförlük yaptım, bazen garsonluk yaptım. Ben 18 yaşımdayken ilk defa yani bir anda saçlarım beyazlamaya başladı biliyor musunuz? Şu an 22 yaşındayım. Yani saçlarımın yavaş yavaş daha fazla beyazlaştığını hissediyorum. Ama yok, yok. Güçlü bir kızım ben.
Evet.
Evet ben...
<laughs> Bak beni ağlatıyorsun karşımda.
Yok ben ağlamayacağım.
<laughs>
<laughs> Söz verdim kendime.
Bakalım şimdi gittiğimizde neyle karşılaşacağız? Kurban oldum Allah. Ya ben bir rüya mı görüyorum? Ya beni kaldırdın. Yataktan uyandım. Arabaya bindim. Arabadan birkaç tane fotoğraf çıktı. Ceren'in ya kurban olayım bir rüya olduğunu söyle ya.
Mehmet bu bir sürpriz değil ki. Bir şey söyleyeceğim. Sanki bu bir sürpriz, şok olmuşsun.
Ah.
Bunun bir gün olacağını biliyor olman gerekirdi. Bir gün bunun ortaya çıkacağını, bir gün ilahi adaletin, ilahi düzenin bunu önüne getireceğini biliyor olman gerekirdi. Ben senin her şeye rağmen yüreğini biliyorum. Lütfen senden rica ediyorum. Şu an biz bu kavgayı bize odaklı olmaktan burada bir durduralım. Bizim konuşacak seninle çok şeyimiz var.